Arkadaşlar hepinize merhabalar. İsmim Murat Yıldız. Bugün test konuğumuz Huawei'nin FreeBuds 6i gürültü engelleyici kulaklığı. Gelin detaylarına beraber bakalım. Huawei muhtemelen cep telefonu, mobil cihaz tarafındaki en büyük yatırımlarından birini de ses tarafına yapıyor. Gerçekten de birbirinden farklı cihazlar sunuyor. FreeBuds serisinde de özellikle gürültü engelleyici daha makul fiyatlı ürünler sunuyor. FreeBuds 6i de bu serinin en sonuncusu. 100 doların altında iyi ses verebilen ve iyi gürültü engelleyici özelliğine sahip olan bir kulaklık arıyorsanız alışveriş listenizde olabilecek ürünlerden bir tanesi. Şimdi ürün 3 farklı renkte geliyor. Bir tanesi mor, bir tanesi siyah, bir diğeri de bende bulunan beyaz renkte. Gördüğünüz gibi kutunun içerisinden bu şekilde oval bir taşıma kabı çıkıyor. Bu aynı zamanda biliyorsunuz diğer tüm True Wireless cihazlarda olduğu gibi şarja da yarıyor. Üzerinde USB Type-C şarj girişi var. Kutunun içerisinden aynı zamanda bir USB Type-C kablo ve işte burada görmüş olduğunuz gibi küçük ve büyük kulak uçları çıkıyor. Bunlar da ister yedek olarak düşünün, isterseniz de kulağınıza tam oturmuyorsa eğer içerisinden çıkan orta boy kulaklıklar, bunları değiştirerek kulağınıza uygun hale getirebilirsiniz. Gelin tasarımsal özelliklerine beraber bakalım. Dediğim gibi oval bir yapıda çıkıyor. Kulaklığı açıyoruz. Şimdi şuna da böyle dikkatli bir şekilde bakmanızı rica edeceğim. Normalde Huawei'nin diğer kulaklıkları işte biraz daha uzun oluyordu. FreeBuds 6i serisinde biraz daha böyle profesyonel bir görüntü var. Daha küçük bir kulaklık yapısı görüyoruz. Şu uç kısmı, dışarıda kalan kısmı. Diğer tarafında da biraz daha böyle profesyonel seriye daha çok yaklaşmış bir tasarım görüyoruz. Teknik özelliklere şöyle hızlıca bir bakacak olursak, kulaklıklar bu haldeyken dışarıda 8 saat boyunca kullanmanıza imkan veriyor içerisindeki şarjı sayesinde. Eğer şarj kutusu yanınızdaysa bununla beraber de 35 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Yani birkaç defa bunun üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Bu da özellikle seyahat planınız varsa gerçekten de iyi bir özellik. Ergonomi tabii ki çok önemli. Kulaklıkların acaba kulağınıza uyumu nasıl olacak diye şöyle hızlıca ben takayım sağ ve sol kulaklıkları. Bu arada ben Eşleştirmeleri yaptım ve kulaklıkları telefonuma tanıttım. Dolayısıyla şu anda bunları taktığımda ortam sesi bir anda değişti. Çünkü içerisinde Huawei'nin aktif gürültü engelleyici 3.0 özelliği var. Bu en son özelliklerden bir tanesi Huawei'nin. Galiba şimdi yeni Pro serisinde 3.0.2 gibi bir yeni bir şey tanıttı. Ama oldukça başarılı çalıştığını söyleyebilirim. Hatırladığım kadarıyla 27 desibellik bir gürültü engelleme özelliği var. Onun haricinde de işte 14 Hz'lik frekansları engelleyebiliyor. Bunlar yani teknik rakamlar ama şunu söyleyebilirim. Şu anda ortamda neredeyse kendi içimde konuşuyormuş gibi hissediyorum. Tabii kulaklık satın alırken iki tane farklı özellik var. Bir tanesi acaba bunlar kulağıma doğru düzgün oturacak mı diye. Ya bu gerçekten de biraz ne diyelim yani eskilerin deyimiyle netameli bir konu. Bu yapı benim daha çok tercih ettiğim bir yapı. Çünkü bu biraz daha kulağın içine doğru giren bir yapı. Özellikle spor yaparken veya dışarıda yürüyüş yaparken bunun düşmeyeceğinden bir tık daha emin olabiliyorsunuz. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla da Huawei serisi içerisinde de bu arada kulağa en iyi bir şekilde giren yapılardan bir tanesi bu olmuş. Dikkat çekici birkaç tane enteresan özellik var. Onlara bakalım isterseniz beraber. Üzerinde 3 tane mikrofon var. Dolayısıyla da sesi çok daha iyi alıyor. Özellikle mikrofonlar üzerinde de gürültü engelleyici özelliği olduğu için siz gürültülü bir ortamda bir telefon görüşmesi yaparken aynı zamanda dış ortamın gürültüsünü hem engelliyorsunuz hem de karşı tarafa daha temiz bir ses gitmesini sağlıyorsunuz ki bu çok çok iyi gerçekten de. Bir diğer önemli özellik IP54'tü zannedersem korumaya sahip. Telefonlardan bilirsiniz IP68 koruma vardır genelde suya ve toza dayanıklılık için. Hatta şimdi daha yüksek seviyede koruma oranları da çıkmaya başladı. Bu cihaz sayesinde işte o koruma oranının sunmuş olduğu kadar toz ve suya dayanıklılık var. Yani tabii ki bunu suya atmayın ama en azından hani spor yapanlar için biliyorsunuz en büyük sıkıntılardan bir tanesi terlemedir. Terlemeyle beraber oluşabilecek su damlacıkları veya buharı bunu herhangi bir şekilde sıkıntı yaratmıyor. Bu gerçekten de önemli bir özellik. Cihazları test ederken tabii birkaç tane özelliğe bakıyoruz. Özellikle hani kendi ekosistemi içerisinde çok iyi çalışıyor cihazlar. Ama acaba farklı bir ekosistemde nasıl çalışacak? Ben iPhone'la kullanmayı tercih ettim. Dolayısıyla da öncelikli olarak Huawei'nin kendi yazılımını kuruyoruz buraya. Bu arada Huawei'nin bu yazılımı nedendir bilmiyorum. Özellikle iOS Market'te çok düşük puan almıştı. 1.9 puan almış.
Birçok kullanıcı işte bağlantı sorunları yaşamış. Özellikle eski modellerle ilgili bir bağlantı sorunu var anladığım kadarıyla. Ama ben burada herhangi bir sorun yaşamadan bağlantısını gerçekleştirdim. Daha da önemlisi, ben bağlandığım anda kulaklığınızın bir güncellemesi var dedi. Güncelleme tuşuna bastım ve güncellemeyi de gerçekleştirdim. Mesela şu anda mevcut sürüm 4.0.2 132. sürüm. Bu işte sürümün gününü görebiliyor muyuz acaba? Evet, yani bugün gerçekleştirdim bu güncellemeyi. Dolayısıyla da bu da güncellenmiş oldu. Şimdi buradan hemen hemen her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Neleri kontrol edebiliyorsunuz? İşte aktif gürültü engelleme özelliğinin nasıl çalışması gerektiğini kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi ne dedi? Aktif gürültü engelleme özelliğini çalıştırmak için kulaklıkları takmanız gerekiyor. Çünkü kulaklıkların üzerinde sensör var. O sensörle beraber çalışıyorlar. Şimdi kulaklığı taktım. Ondan sonra bağlı dedi zaten şu anda. Dolayısıyla aktif gürültü engelleme özelliğini çalıştırdım. Noise Cancelling Started dedi. Kapatabiliyorum. Veya dış farkındalığı açabiliyorum. Aslında bu dışarıdaki sesleri de bir yandan hani bana veriyor. Dolayısıyla hatta sesli modu açarsam işte burada çok daha dışarıyı çok daha iyi duyuyorum. Onun haricinde yine aktif gürültü engellemeyi açayım. Ses efektleri bölümü var. Bunlar da fena değil. Müzik dinlerken daha bas, daha tiz veya mesela diyelim ki bir film izliyorsunuz cep telefonunuzda. Dolayısıyla hani biraz daha sesleri duymak istiyorsunuz. Yani akustikleri duymak istiyorsunuz. Bu tarz ayarlar kendi içerisinde önceden yapılmış. Bunları yapabiliyorsunuz. Bir iOS cihazı da bunu yapabiliyor olmak güzel bir şey. Bir diğer güzel özellik hareketler bölümü. Biliyorsunuz kulaklıkların üzerinde işte bölümler var. Harekete duyarlı veya dokunmaya duyarlı bölümler var. Burada güzel olan taraf her iki kulaklıkta birden var ve bunların her birini özelleştirebiliyorsunuz. Nedir? Çift dokunma, 3 kez dokunma, tek dokunma ve kaydırma özelliği. Şimdi mesela diyelim ki kaydırma özelliği ne yapıyor? Geleneksel olarak işte kaydırdığınız anda sesi açıp kapatırsınız şu şekilde. Bunu isterseniz işte hiçbir şey olmasın, yani hani kulaklığa yanlışlıkla dokunduğum zaman bir şey olmasın diye değiştirebiliyorsunuz. Farklı bir alternatif sunmuyor. Ama mesela kulaklığımdan herhangi bir tanesine dokunduğum anda ne olsun? İşte arama esnasında dokunduğum anda ne olsun? Bir şey yapma veya aramayı reddet diyebiliyorsunuz. Veya işte basılı tuttuğumda ne olsun? İşte basılı tuttuğumda gürültü kontrolü, yani gürültü kontrolünü açalım. Yani ANC özelliği, aktif gürültü kontrol özelliğini açalım. Sağ kulaklıkta açalım, sol kulaklıkta açalım veya işte kapatalım bu özelliği gibi aktiviteler atayabiliyorsunuz.
3 kere basıldığında sol kulaklıkta sonraki şarkıya geçsin veya önceki şarkıya geçsin gibi farklı bir şey atayabiliyorsunuz. Yine çift dokunduğunuzda istediğiniz herhangi bir kulaklığa, mesela sol tarafa iki kere dokunduğumda sonraki şarkıya geçsin. İşte sağ kulaklığa iki defa dokunduğumda sesli arama asistanı yani Siri'yi açsın gibi farklı şekilde buraları ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Bunları ayarlayabiliyor olmak. Şimdi son olarak kulaklıklarımı bul diye bir özellik var burada. En azından iOS'ta da böyle kısıtlı bir şey var. Bunu ne yapıyorsunuz? Bunu çıkaracağım maalesef. Şöyle çıkardığımda kulaklıklarınız odanın içerisinde bir yerlerde bulamıyorsunuz. Acaba nerede diyorsunuz? Sesi oynat diyorsunuz. Bilmiyorum ne kadar duyuluyor. İşte bu kulaklıktan bir ses geliyor şu anda. Yani böyle gürültülü bir odada pek işe yaramaz. Bir kafedesiniz vesairesiniz. Yani bir işe yarar mı çok emin değilim. Ama ya kulaklığım acaba çantamın içinde mi veya acaba bu odada bir yerde mi derseniz ve o ortam biraz gürültüsüzse belki biraz işe yarayabilir. Şimdi kulaklığın bir diğer güzel özelliği, belki aranızdan bazıları bu özelliğe ihtiyaç duyuyordur. Diyelim ki Huawei mobil cihazı kullanıyorsunuz ve bu kulaklıkları iki tane satın aldınız. Dolayısıyla tek bir cihaza her iki kulaklığı birden bağlayıp aynı anda iki kişi müzik dinleyebilirsiniz, film izleyebilirsiniz. Bu gerçekten de güzel bir özellik. Bir diğer özellik hem iOS hem Android cihazlarda kullanabileceğiniz özellik bu. Şimdi ben iOS cihazıma bu kulaklığı tanıttım. Aynı zamanda notebook'uma da tanıtabilirim. Dolayısıyla da aktif olarak ikisinde birden cihazı kullanabiliyorsunuz. Şu ana kadar test etmedim. Cihaz aktif iki cihaz arasında kullanım destekliyor. Bu gerçekten de güzel bir özellik. Hani daha öncesinde yaptığımız iş şuydu. Bunun Bluetooth bağlantısını kesiyorduk. Dolayısıyla kulaklık boşta kalıyordu. Ardından diğerine bağlıyorduk. Hatta bazı cihazlarda maalesef bu bir yere eşleştiği zaman diğer başka bir cihazla da eşleşmiyordu. Dolayısıyla da bu sorun da çözülmüş oldu. Tabii ki Huawei ekosistemi içerisindeyseniz çok daha fazla şeyi yapabiliyorsunuz bu kulaklıklarla. Huawei'nin FreeBuds 6i'si özellikle uygun fiyatlı, bütçe dostu, iyi ses veren ve iyi gürültü engelleyici özelliğine sahip olan ve karşı tarafla konuşurken de ortam gürültüsünü azaltarak konuşabileceğiniz bir deneyim arayanlar için ideal bir seçenek olabilir. Gerçekten de iddialı bir fiyat politikası var. iOS tarafında da şu ana kadar kullanım deneyimimde herhangi bir sorun yaşamadım. İleride de yaşarsam bu videonun altında muhakkak bununla ilgili yorumlarımı da paylaşabilirim. Sizin Huawei FreeBuds 6i hakkında sorularınız varsa da videonun altında yine yorumlara yazabilirsiniz. Memnuniyetle cevap veririm. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.